Aa!
Evet arkadaşlar, bugün saklambaç tarzı bir deathmatch oynuyoruz G T A beş Online'da. Tabii ki de şimdi devam ediyoruz sekiz birden.
Samet neredesin lan? Oğlum Samet nasıl oynuyor oğlum?
Bilmiyorum Samet nasıl oynuyor. Çıldırdı Samet. Samet ya. Çok güzel oynuyor adam.
Aa, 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 aa.
Ben ben niye hiçbir adam öldüremedim ya.
Aykut Baba'ya söylüyor ama Aykut yeter.
Tamam.
Hay Allah'ım Aykut Baba ya.
Aykut çok <laughs>
Lan oğlum Doğukan yeter, siz atmayın ya. Lan çatıya çıkmış, oha çatıya çıkmış hacker.
Ya çatı değil ki o. Çalıların üstüne çıktı. Ya ya ben hiçbir şey öldüremedim. Ben hiçbir şey öldüremedim ya. Aa, dur birisine gidiyorum. Şu.
Doğukan'ın nerede olduğunu öğrendim. Doğukan'ın işi bitti. Doğukan'ın işi bitti. Doğukan'ın nerede olduğunu öğrendim.
Öldüremezsen.
Samet gel lan. Abicim Samet nasıl oynuyorsun?
<laughs>
Samet çıldırmış bir halde oynuyor. Abi M G'yi almayın siz ya.
Si
Samet çıldırmış bir halde, Samet işte ölmedi. Lan lan.
Hı, geber.
İlk defa Semih arkadaşımızdan öldüm.
Ya bir sus ya. İlk defa mı? Bak yüz kırk bir levelim elli beş level.
İlk defa dediğim bu şu an.
yüz kırk bir levelim elli beş levelsin. Hatırlatayım.
Hatırlatayım.
Ya dur Ceykan ya.
Doğukan of ya.
Lan ne oluyor? Biraz biz de atalım ya.
Oğlum yeter lan, kaç tane füze atacaksın oğlum?
Oha!
Yeter, kaç tane füze atacaksın?
Doğukan o çatıya... He tamam, dur dur Doğukan yanına geliyorum.
Ben izin verir miyim?
Doğukan yanına geliyorum.
Nerede olduğunu biliyorum ben Doğukan'ın. Ben izin verir miyim?
Ben de.
Burada bekliyorum. Adam ol lan Samet.
Geleceğim ya, ben orada amele gibi ne dolanacağım? Ve bak. <gasps> Çıkın çıkın çıkın. Oh tamam.
Lan! Lan! Ağzına sıçayım lan.
<laughs>
Ya. Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Doğukan'ı öldüreceğim ben birazdan da Doğukan'ın işi bitti.
Yo bitmedi.
Doğukan arkadaşımın işi bitti.
Yo bitmedi. <laughs>
Lan neredesin Doğukan?
Ceykan ne komik. <gasps> Oğlum proxy niye koydun oraya?
Abi Doğukan nerede? He.
Ben ölüyordum.
Abi Doğukan'ı gördüm. Son anda gördüm Doğukan'ı be.
Doğukan proxy niye koyuyorsun oraya? Ölüyordum.
Abi siz atmasanız olmaz Mı? Füze atmasanız olmuyor mu?
Dur proxy koyayım oraya. Arkadaşlar buraya proxy koyalım.
Aykut'a bak lan.
Bunlar yoksa gelir bizi öldürür.
Aykut Doğukan'ı öldürdü. Doğukan da son anda Aykut'u öldürdü.
Gelir. Dur. Proxy döşüyorum. Proxy döşüyorum. Hayır hayır hayır. Proxy döşüyorum. Ya Doğukan ya.
Aykut Baba ile biz ayağa kalktık.
Ya bana birisi ateş ediyor. Allah. Bilmiyorum nerede.
Bir dakika ben Fener'le size bakacağım.
Full Grenade Launcher'la yollayacağım aşağı. Hu hu.
Gördüm sizi.
Hu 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 hu.
Sniper'layacağım birazdan sizi.
Hu hu. Bilmiyorum.
Aa son anda seni attı be.
<laughs>
Sniper'ladım seni son anda.
Ya bir dur, sen cidden öldüm ya. Sensin o salak. Ya senin yüzünden bir daha çıkacağım oraya.
Semih'in işi bitti beyler. Koş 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 dışarı koş.
Ne işi bitmesi seni. Hadi yolluyorum hadi. Hadi yolluyorum hadi. Hadi hadi.
Abicim sizin kendi silahınız olmasaydı bitmişti. Doğukan ki füze atmasanız olur mu? Doğukan füze atmadan sen yenemezsin ki bizi.
Olmuyormuş.
Füze atmadan sen alamazsın ki maçı.
Ne ne ya? Ya bağ geleceğim. Canım azaldı.
Oğlum Samet oyundan mı çıktı? Samet'i ben iki saat Samet bir şey oluyor.
Yok Samet burada. Ya Samet proxy vurmaya çalışıyor.
Oğlum nereden görüyorsun Doğukan? Oğlum ooo Samet babaya bak. Samet oynuyormuş. Öldürdü beni.
Hii, ben de aşağı atladım. <laughs>
<laughs> Hay Allah'ım kendisini aşağı atan çocuk.
Ya ne yapacağım ben ya? Dur.
Dur bir dakika. Birisinin nerede olduğunu öğrendim. Benim peşimden geliyor.
Sus bir.
Ne oldu? Ah be. Aha Samet vurdu lan. Samet öldürdü. Samet helal olsun.
Nerede bu ya? Ceykan bir dur.
Lan!
<laughs> Geber. <laughs> Bak yüzler olunca bu açılıyor, hatırlatayım.
Oğlum bağırabilsem bağıracağım da aşağıda. Tamam.
Sen daha doksan beş değil de kaç levelsin? elli beş levelsin.
Ya git ya. Aykut babayla mı karıştırıyorsunuz? Yeter lan. Gaza geldim lan. Gaza geldim gaza. Ya oğlum çıkmaz sokak ya.
<laughs>
Yok gibi.
Neredesin?
Birisinin silah yok bana ateş ediyor.
Aykut Baba'yı gördüm.
Oha.
Aykut Baba ne yapıyorsun? Aykut Baba'yı kim aldı ya Doğukan? Hadi atla. Kazandık arkadaşlar.
Oha full oldu lan. Oha.
Uhu, kazandık.